76 154, tamam, anlaşıldı.
Alınan bilgiye göre Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Sümer Mahallesi üzerinde silahlı kavga ihbarı geldi. Bölgeye yakın olan bekçiler, söz konusu kavgayı gerçekleştirecek olan iki şüphelinin otomobille uzaklaştığını fark etti. Bölgeden uzaklaşan şüpheliler Seyhan ilçesine bağlı Bülent Angın Bulvarı üzerinde trafik ışıklarında durdu. Aracı yaya olarak takip eden bekçiler şüphelileri yakaladı.
73 162 merkez 73 24.
Kazada bulunuyordu. Daha sonra değerlendireceğiz.
Yapılan aramada yakalanan şüphelilerin üzerinden 2 adet ruhsatsız tabanca çıktı. Şahıslar gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.